Şimdi Diyarbakır'a uzanacağız. Kulp ilçesinde bir imam yine bir şiddete uğradı. Bu kez ona bu şiddeti uygulayan kaymakamdı. Kaymakam Burak Akeller cuma namazı için Bahçelievler Camii'ne gitti. Hutbeyi eksik okuduğu gerekçesiyle imamı darp etti. İmam hastaneye gitti, darp raporu aldı, şikayetçi oldu. Valilik soruşturma başlattı. Kaymakamsa darp uyguladığını, darp ettiğini inkar ediyor. Sadece yüksek sesle tepki gösterdiğini dile getiriyor. Önce haberimizi izleyelim. Ardından da İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın konuyla ilgili kısa bir süre önce yaptığı bir açıklama var. Onu paylaşacağım.
Hutbeyi yanlış okudun dedi, korumalarını yanına aldı. İmamın odasını bastı, darp etti. İddialar üzerine valilik harekete geçti. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Olayın adresi Diyarbakır'ın Kulp ilçesi. İlçe kaymakamı Burak Akeller cuma namazı için Bahçelievler Camii'ne gitti. O sırada cami imamı MK hutbeyi okuyordu, sehven atlama yaptı. İddiaya göre kaymakam Akeller cemaatin ortasında yüksek sesle bağırdı, tepki gösterdi. İmam atladığı yeri fark etti, tekrar okudu. Namaz bitti, korumalar camiyi tamamen boşalttı. İmamı odasına götürdü. Hakaretler savurdu, hutbe okuduğu mikrofonla darp etti. Halk TV'nin ulaştığı İmam MK cuma namazını kıldıktan sonra cübbesini çıkarıp odaya gidecekken kaymakamın korumasının geldiğini ve hutbeyi al odaya geç dediğini söyledi. MK sonuna kadar bu işin peşinde olacağını söyledi.
Benim ağrıma giden bana gösterdiği şiddet değil, bana terörist demesi. Abim emniyette çalışıyor. Babam emekli güvenlik korucusu. Bana sadece sözlü saldırıda değil, fiziksel saldırıda bulundu. Mikrofonla karnıma vurdu. Sarık ve cübbemi çıkarttırıp dövdü. Darp raporum var. Ne olursa olsun sonuna kadar mücadelemi vereceğim.
Mil Diyanet Sen olaya tepki gösterdi. Yaşananları paylaştı.
Diyanet Sen ilçe temsilcisi hocamıza sen terörist misin şeklinde ithamda bulunuyor. Hocamız Kaymakam Bey'e, Kaymakam Bey benim babam geçici köy korucusu, abim de polis, lütfen yapmayın diyor. Bunun üzerine Kaymakam Bey imamı mikrofon sapıyla darp ediyor.
Darp raporu alan imam kaymakamdan şikayetçi oldu. Şikayeti öğrenen Akeller'in korumalarını camiye gönderdiği, darp ettiği mikrofonu aldırdığı, şikayete engel olmak için de çaba sarf ettiği öne sürüldü. Valilik darp iddiasıyla ilgili soruşturma başlattı. Akeller'in geçen yıl Gaziantep Vali Yardımcılığından Diyarbakır Kulp Kaymakamlığı'na kayyum olarak atandığı öğrenildi. Diyarbakır Barosu da yaptığı paylaşımda hukuki süreci titizlikle takip edeceklerini belirtti. Kaymakam Akeller iddiaları yalanladı, kendini savundu.
Her hafta okunması gereken hutbede bu hafta şehitlerimizle ilgili olarak rahmet duası vardı. Cami imamı bu kısmı okumadı. Ben de hutbeden sonra da dışarıda kendisine yüksek sesle tepki gösterdim. İmam bana baskı yapılıyor, o yüzden okumadım deyince ben de bu cevaba kızıp sen devletin imamısın, kim baskı yapabilir dedim. Sonra gidip darp raporu almış ama raporda iddia edildiği gibi bir darp değil de bacağının ağrıdığı yazıyor. Olayı il valimize de aktardım. İddia edildiği gibi ben devleti temsil eden biri olarak kimseyi darp etmedim.